Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Önümüzdeki tabloda 2023 KPSS'de ÖSYM tarafından ifade edilen sayısal veriler yer almakta. Şimdi bu sayısal verileri neden karşınıza getirdim sevgili arkadaşlar? Aslında bunu ve bundan sonraki sınavlarda çok net bir biçimde yol haritası oluşturabilmeniz açısından bu sayısal veriler bizler için son derece önemli. Şimdi ilk etapta kullanacağımız sayısal veri ne olacak sevgili arkadaşlar? İşin açıkçası Türkiye'de öğretmen adayı diye tanımladığımız kişi sayısı, öğretmen adayı ifadesini çok kullanmasak da kabul etmesek de öğretmen olarak kullandığımız kişi sayısı, sınava başvuran aday sayısı arkadaşlar 2023 KPSS için 572.019 kişi olarak tanımlanmış. Bu çok ciddi bir sayı ve her sene eğitim fakültesi mezunları, açık öğretim fakültesinden mezun olup gelenler ve formasyon eğitimi alanlarla beraber bu sayının yaklaşık arkadaşlar 60-80 bin bandında biz arttığını çok net biçimde biliyoruz. Dolayısıyla 2024 KPSS için tahmini biçimde sınava girmesini düşündüğümüz aday sayısının yaklaşık olarak arkadaşlar 650 bin ila 700 bin arasında bir aday sayısı olacağını net biçimde öngörebiliyoruz. Peki bu 572.019 adaydan arkadaşlar kaçı sınava girmiş? Eğitim bilimleri sınavı için söylüyorum bunu. Öğretmenlik sınavı için söylüyorum. 480.543 kişi sınava girmiş. Başvuran 572.000 ama sınava giren 480.000, yani yaklaşık 92.000 aday arkadaşlar sınava başvursa da sınava doğrudan girmemiş. Bu bizim için iyi bir istatistik. Yaklaşık 100.000 kişinin sınavda bizim rakibimiz olarak karşımıza gelmeyeceği anlamına geliyor. Burada önemli bir istatistik daha var. 480.000 kişiden arkadaşlar ÖABT adını verdiğimiz öğretmenlik alan bilgisi testi oturumuna giren aday sayısı 385.155. Yani artık ÖABT'si olmayan aday sayısı neredeyse 90-95 bin bandına inmiş. Bu da ne demek? Öğretmenlik alan bilgisi testi artık ÖSYM tarafından ciddi biçimde tabana yayılmış durumda. Dolayısıyla ÖABT'si olmayan adayların oturumları, ÖABT'si olmayan adayların sayısı son derece az. Yeni bir ÖABT branşı gelebilir mi sorusunun cevabı da bence burada aslında karşımıza çıkıyor. Bence ÖSYM yeni bir öğretmenlik alan bilgisi testi oturumu ya da branşı düşünmüyor. Zaten çok geniş bir kitleye yaptığı ÖABT sınavlarıyla ulaşmayı başarmış gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu sene 480.543 ama sınava başvuran aday sayısı 572.019. Peki bizim ülkemizde ortalama her yıl yapılan KPSS'lerdeki alımlar düşünüldüğünde arkadaşlar geçen seneki 45.000'i düşündüğümüzde bu seneki alım daha belli değil. Ama biz bu sayının %10 bandında bir alımının yapıldığını düşündüğümüzde arkadaşlar yaklaşık 40-45-50 bin bandında bir alım yapılsa bile var olan kişi sayısı aslında alınan aday sayısının sadece %10'una tekabül ediyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Aslında sınavda atanma ihtimalimiz an itibariyle alım sayısına baktığımızda %10.
Bu kötü senaryoları neden çiziyorum? Bu kötü senaryolar aslında sizi harekete geçirmek için son derece önemli ifadeler sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla %10, önümüzdeki sene sınava girecek aday sayısı 650-700 bin olursa bu 650-700 binin içerisinde arkadaşlar %10 bandında bir alım olur mu? Olmaz mı? Bunu tekrar düşünmenizi sizden lütfen ciddi biçimde rica ediyorum. Bu işin sayısal boyutu. Eğer biz formasyon boyutunu, eğer biz formasyon uygulaması ile ilgili düzenlemeyi, eğer biz eğitim fakültesi ile ilgili düzenlemeleri gerçekleştiremezsek bu aday sayısının önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde 1 milyon aday sayısına yaklaşacağını da çok net biçimde arkadaşlar maalesef öngörebiliyoruz diyeceğiz. Bu bizim için yine önemli bir istatistiki bilgi arkadaşlar. Peki durumlar, netlerle ilgili durumlar ne? Arkadaşlar netlerle ilgili durumlar ne? Biz sınavda hep şunu söylüyoruz. Arkadaşlar girdiğiniz sınavda full yapmak gibi bir amacımız, derdiniz olmasın. Bizim amacımız var olan netlerin yukarısında kalabilmek. Ki bakın genel yetenek adını verdiğimiz Türkçe matematik ortalamasında arkadaşlar ortalama net sayısının 15,944 olduğunu görüyoruz. Yani 60 soruluk bir sınavda 15,944'lük bir ortalama var. Ya da genel kültür adını verdiğimiz sınavda tarih, coğrafya, vatandaşlıkta ortalamanın 16,954 olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Aslında matematikten dolayı bizim genel yetenek netlerimiz daha düşük bir yapıda seyretmiş arkadaşlar. Eğitim bilimlerine baktığımızda 80 soruda ortalama net sayısının 35,701 olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Bu neden söylüyorum? Hiçbirinizin genel kültürde, genel yetenekte ya da eğitim bilimlerinde arkadaşlar full yapmak gibi bir derdi olmamalı. Amacımız yukarıda netler yapabilmek, iyi netler yapabilmek olmalı. Full yapacağım endişesi sizleri çok daha ciddi biçimde hataya ne yapabilir? Sevk edebilir diyeceğiz. Onun için lütfen buradaki ayrıntıyı unutmayalım. Yine önemli bir nokta arkadaşlar. Sınavda puanınızın hesaplanabilmesi açısından mutlaka her bir bölümden işaretleme yapmanız gerekiyor. Yani ben hiç genel yetenek yapmadım dediğiniz zaman sizin puanınız hesaplanmıyor. Puanınız P3 puanınız hesaplanmadığı için eğitim bilimleri ve ÖABT'li puanınız hesaplanmıyor. Dolayısıyla buna da lütfen dikkat ediniz. Yine önemli bir nokta arkadaşlar. Yine önemli bir nokta. Hocam işte zor soru daha fazla puan getirirken kolay soru daha az puan getiriyor mu? Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Oturumun adı genel yetenekse genel yetenekteki her soru aynı puana karşılık gelir. Genel kültürdeki her soru aynı puana karşılık gelir. Eğitim bilimlerindeki her soru aynı puana karşılık gelir. Çok zor diye tanımladığınız bir soruyla çok kolay diye tanımladığınız bir soru sizlere aynı derecede önem teşkil etmektedir. Bunu lütfen unutmayın. Yine yapılan hatalardan bir tanesi, eğer sınavın geneli zor ise Bu herkese zor olduğu anlamına gelir. Bu ortalamayı düşürür, standart sapmayı belirler. Zor bir sınavda düşük netlerle daha yüksek puanlar alırsınız. Ama kolay bir sınavda arkadaşlar çok yüksek netlerle daha düşük puanlar alma ihtimalinizin olduğunu da unutmayın. Onun için sınav çok zordu, sana zorsa herkese zor. Sınav çok kolaydı, sana kolaysa herkese kolay. Bunu da lütfen zihninden çıkartma. Dolayısıyla 1, full yapma endişeni çıkart aklından. 2, sınavın her oturumundan net yapmak zorunda olduğunu unutma. 3, sınavdaki bütün soruların senin için aynı derecede önem teşkil ettiğini lütfen unutma arkadaşlar. Peki bu 385 bin adayın girdiği ÖABT branşlarında çok ciddi bir problemimiz var. Ne o problem? Birinci problem özellikle aday sayısı bağlamında karşımıza geliyor. Örneğin din kültürü ahlak bilgisinde sınava giren aday sayısı 56.935. İmam Hatip Meslek Lisesi'nde 43.194. Arkadaşlar okul öncesinde 55.230. Dolayısıyla bazı branşlarda çok ciddi sıkıntılar var ki hemen takip eden branş edebiyat branşı 40.930. Onun dışındaki branşlarda arkadaşlar bir yığılma bandında çok ciddi bir yığılma gözükmüyor. Dolayısıyla baktığımızda yığılmanın çok olduğu branşlarda bizi ciddi biçimde zorlayan bir durum söz konusu arkadaşlar. Örneğin benim kaç okul öncesi öğretmenim var? 55.000. Kaç okul öncesi öğretmen aldı arkadaşlar? 3.000, 4.000, 5.000. Dolayısıyla 50.000 kişilik bekleyen bir okul öncesi öğretmeni tayfası oluşuyor. Dolayısıyla akabinde gelen formasyon uygulaması, akabinde gelen açık öğretim uygulaması okul öncesi mezununu her sene ciddi bir biçimde arttırıyor. Sınava giren aday sayısı artıyor ama atama sayısı maalesef belli bir noktada biriktiği için ciddi bir yığılma ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. ÖABT'de stratejik çalışmak neden önemli? Bakın ÖABT netlerine baktığımızda arkadaşlar, ÖABT netlerine baktığımızda 75 sorudaki ortalama netler bize çok ciddi biçimde bazı ipuçları veriyor. Burada örneğin rehberlik her sene olduğu gibi en yüksek net sayısına ulaşılan branşlar baktığımızda. Dolayısıyla ÖABT'de de hata payın olduğunu unutma. ÖABT'de hata payın olduğunu unutma. ÖABT'yi çalışırken hata payını da ihmal etme. Sen sadece şuna bak. ÖABT noktasında çalışırken özellikle çok sorunun geldiği alanlara daha fazla odaklanmak zorunda olduğunu unutma. Hedefini, başarını, çalışma şeklini buna göre şekillendir. Örneğin bir okul öncesi öğretmenisin. Okul öncesinde alan eğitim var, yaklaşım, yöntem, program, uygulamalar var, erken çocukluk dönemi gelişim var. Örneğin sınıf öğretmenisin arkadaşlar. Sınıf öğretmenliğinde alan eğitimi adını verdiğimiz 30 soruluk bir bölüm var. Dolayısıyla yoğunluğu öncelikle çok soru sayısının geldiği derslere ver. Oraları hallet ki senin üzerinden belli bir ortalama netin yukarına çıkabileceğin sayı ya da durum oluşmuş olsun istiyoruz arkadaşlar. Yine önemli bir uyarı. Bakınız.
Özellikle matematik, fen bilimleri, devam ediyorum fizik, kimya, biyoloji gibi branşlar, yani sayısal alanın çok etkin olduğu branşlarda arkadaşlar ÖABT netleri ciddi biçimde ayırt edici bir unsura sahip. Dolayısıyla sayısal alanlarda özellikle ÖABT çalışmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. ÖABT sayısal alanlar için inanılmaz ciddi biçimde belirleyici. Ama bunun dışında kalan tüm branşlarda hocam ben sadece ÖABT yaparak atanabilir miyim? Ben eğitim yapmasam olur mu? Ben şunu yapmasam olur mu? Bunu maalesef kabul edemiyoruz. Dolayısıyla sayısal branşların dışındaki branşlar hem eğitim bilimleri hem genel kültür yetenek hem de ÖABT noktasında ciddi biçimde bir başarı göstermek zorunda arkadaşlar. Çünkü buradaki sapma ve durum sizi çok net biçimde ne yapıyor? Etkileyebiliyor diye bir ifademiz olacak diyeceğiz. Onun için lütfen çalışırken özellikle sayısal branştaki arkadaşlarımız ÖABT sorularını, ÖABT soru bankası sayılarını arttırsınlar. Eğitim ve genel kültürden bir tık daha düşük çalışabilirler. Çalışmazlar demiyorum, düşük çalışabilirler. Ama diğer branşlardaki arkadaşlarım hem ÖABT hem eğitim hem genel kültür yetenek hepsinde çok ciddi bir nokta yakalamak zorundayız ki var olan süreçle ilgili ilerleme sağlayabilelim istiyorum sevgili arkadaşlar. Elimizde istatistik, her senenin istatistiği benzer. Dolayısıyla bizim var olan istatistiği önce net biçimde okumamız lazım. Bu sayısal veriler bağlamında bizim çok net biçimde bugünden itibaren çalışma planımızı yeniden gözden geçirmemiz ve bu plan doğrultusunda harekete geçmemiz son derece önemli sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla unutma, yanlış çalışmış olabilirsin. Bugüne kadar hatalar getirmiş olabilirsin ama daha çok zamanımız var. Bu çok zaman içerisinde birçok şeyin değişebileceğini unutma lütfen. Dolayısıyla harekete geçebilmek için hala zamanın var. Lütfen erteleme. Gerçekçi biçimde önüne net bir biçimde durumunu koy ve bir an önce çalışmaya başla. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.